Bir kişi daha mı lazım şimdi? Tamam geldi.
Yok. Dolu.
Tamam. İnşallah oynamayı biliyorlardır ya. Oha oğlum bu biliyor. iki yüz on sekiz maçı var. O sekiz.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım diğer el öldürmeyi bu el kazandırmayı nasip eyle. Amin. Amin.
Melis keşke adını soyadını o şekilde yazmasaydın ya.
İki adet ay.
Bir ay kartı.
Tamam.
Reis şüphelendi.
<laughs>
Bir ay kartı.
Ne bakıyorsun dayı?
Bir adet
Torunum, torunun mu var kardeş?
Bir adet ay.
Efendim arabadan inme yasağı gelmiş.
İki ay kartı.
Oğlum.
Bu kart, bu durum hakkında ne
Şüphelen Melis, şüphelen.
Bir ay kartı.
düşünüyorsunuz?
Şüphelen Melis. Şüphelen. Memo şüphelen, Memo şüphelen.
Abi iki tane joker bende varsa.
O zaman yapma.
İnanamıyorum.
Abi sen önereceğin kartın anasını.
Kimse bombanın patlayacağını düşünmez, değil mi?
Sen var ya abi sen el ortak konuşucuya baba keleplendir.
Oğlum, oğlum dur dur. Şş. Rabbime yukarı bak, dua et.
Allahu Ekber.
<laughs> Kader bilen.
İman gücü.
Yani bayanlar bayanlar merdivenden kayanlar ee, zipline'den uçanlar. Arkadaşlar bugün Şemsettin iki oynuyoruz. Evet.
Haydi haydi hızlı at, hızlı haydi haydi.
Ben buradan... Ha.
Üç adet güneş. Üç tane tam güneş var. Ben senin Qin Shi Huang olduğun bir adet güneş.
Ay ne konuşuyorsun ha?
İki güneş kartı.
Güneşim olacak biri var mı?
Oha.
Bahse girelim mi?
Neden bu kadar ciddi?
Kimse kaybeden kesinlikle ben olmayacağım.
Oğlum o otistik kim lan? Ya Memo sen miydin oğlum ya?
Bu beni asla zorlayamaz.
Ya. Ama seni zorlayacak bir kişi var. O da Saura'nın.
Yok. <laughs> No no no.
Evet evet evet. Evet evet evet.
Bakıyorum.
Bir yıldız kartı.
Bakıyorum. <laughs>
İki adet yıldız.
Abi iman gücüyle bence rapor basmalısın çünkü hepsi
İki adet yıldız.
Bir yıldız kartı.
Oğlum bu kız çok iyi lan, hiç şüphelenmiyor.
eminim ki
Bir yıldız kartı.
Oradacı, eskici, eskici, oradacı, eskici.
Ben sadece boş konuşuyorsun.
Bak, boşu vururum ha.
Bir adet yıldız.
Bir yıldız kartı.
Oranı çok güzel
Bir yıldız kartı.
Aga niye kimse şüphelenmiyor ya?
İki adet yıldız.
da.
Mecbur şüpheleneceğim çünkü kartlarım doğru değil.
Aferin.
Aga be.
Lütfen.
Tekte patlarsan söver misin?
Ben bu kadar ciddisin.
Oo Memo sen tam otistiksin.
Arama lan!
Eh, bir günü daha sağ salim geçirdim.
Helal olsun sana. Oğlum.
Bugün sağ yarın
Oğlum bir tek ben pat şu anda ben bombayı açmadım.
olacaksın.
Ben açarsam direkt patlarım bak.
İki güneş kartı. Bir güneş kartı.
Hmm. Neye bakıyorsun oğlum öyle?
Bir adet güneş.
<laughs> Tam otistiksin ya.
İki adet güneş.
Evet, bu arada size oyunda görünmeyen ünvan
Bir güneş kartı.
Şimşek ticaretçi alt T otuz altı otuz bir. Bunu yazarak benim premium kodumdan yararlanabilirsiniz.
Bir güneş kartı.
Reklam mı yapıyorsun kardeşim?
Üç adet güneş. Üç tane tam güneş var.
Yo.
Ben senin Qin Shi Huang olduğun üç adet güneş.
Sen de üç güneş olma imkanı sıfır.
Böyle çılgın mı? Gerçekten mi? İnanmıyorum.
Neden böyle bir şey yaptın ki?
Şans ve güzellik.
Pat.
İkisini de isterim.
Yine elimde kart yok. En azından kendi kendime patladım.
Vallahi sende şans var ama güzellik yok gibi.
Oğlum nerede şans var?
Haha, beklediğim gibi.
Oğlum hepiniz bire...
Dediğim gibi bugün böyle olacak.
Bak bak ben var ya tekte patlayacağım. Ben tekte patlayacağım. Çok içime öyle doğuyor.
Allah'ın hakkı üçtür.
İki güneş kartı. İki güneş kartı. Bir güneş kartı.
Şüphelen. Şüphelen lan şüphelen.
Tamam abi. Benim güneşim olur musun?
Şüphelen. Şüphelen.
Şans ve güzellik. İkisini birleştirelim.
Oha! Ya bak bu arada bu sefer bunda güzellik var, şans yok. O nasıl olacak?
Bu bu sefer patlamaz ya. Herkes biri bekler gibime geliyor.
Bu beni asla zorlayamaz.
Ben var ya tekte patlayacağım. Hepiniz bire geldiniz ya, ben kesin tekte patlayacağım.
Vallahi ben de kesin otuz bir e, pardon.
Ya.
Derken aklından ne geçti acaba Savura Bey?
Bir yıldız kartı.
Anladım. Şüphelen. Şüphelen lan şüphelen.
Arkadan gelen sesler kesinlikle oyun sesidir arkadaşlar.
Üç adet yıldız. Üçü de aynı. Bence sadece boş konuşuyorsun.
Arkadaşlar.
Üç adet yıldız.
Sen şu karakterini sustur yoksa ben onu...
Seni daha çabuk çözmüşüm. Bir yıldız kartı. Bir yıldız kartı.
Ee, Melis abla biraz daha eğilirsen ahireti de göreceksin ama neyse.
<laughs>
İki adet yıldız. İki adet yıldız.
Şüphelenme sakın. Şüphelenme sakın.
Bir yıldız kartı.
Ya şu kafa sallama olayı çok iyi olmuş ya. Oo.
Bir yıldız kartı. İki yıldız kartı.
Çok iyi taktik yaptık ha, birbirlerini yiyecekler.
<laughs> Aynen.
Eee. Ee, dostum adamım. Oo. Birinde patlayacak ama benimkinde de olur.
Bir yıldız kartı. Gerçekten mi?
Mi?
İnanmıyorum.
Ah be.
Sizi özleyeceğim.
Valla senin hakkın buraya kadarmış. Allahu Ekber deyip ölür müsün?
No, oha. Oğlum Van Gölü canavarı mısın ya?
Oyunun ağzına sıçıyoruz. Bence bu videodan sonra ban yemezsek güzel.
<laughs> Bakalım şöyle.
Şuna.
Üç adet güneş. Üçü de aynı bence.
Hanımefendi yalnız biz ekibiz yani bizi yenmeniz imkansız.
Sadece bir adet güneş.
Woohoo! Şey, Tavor, Tavor abi beni çekiliz atacağım.
Üç güneş kartı.
Ben senin bu kadar iyi kartın olduğuna inanmıyorum.
Haydi.
İki adet güneş. Üç adet güneş.
Süper.
Bye.
Sizi özleyeceğim.
Biz de seni özleyeceğiz. Haydi bakalım. Aha. Bir rakip daha elendi. Memo ikimiz kaldık yine. Ne? Ay. Memo. Memo atsana.
Üç adet ay. Ben senin bu kadar iyi kart.
Şu diğer...
As.
Esnekle patlaması mümkün değil.
Tekte patlayacağım.
Neden bu kadar ciddisin? Ağlama lan! Ağlama!
Aa,
Tamam, artık ciddiyetle kart oynamaya başlıyorum.
bu sana verdiğim son şanstı.
Estağfirullah. Efendim bu videoya kaç bin like bekliyorsunuz?
İki adet yıldız.
Zaten sonumuz cehennem. Gerisini düşünmeye gerek yok.
Üç adet yıldız.
Bağlı hemen atıyorum hepsini.
Üçü de aynı bence. Sadece boş konuşuyorsun.
Abi zaten gideceğimiz yol cehennem, gideceğimiz
İnanamıyorum.
gerek yok.
Kimse bombanın patlayacağını düşünmez değil mi?
Eee... Abi riz atıyorum. Bak ölmeden önce beni izle.
Olmaz değil mi?
Düşer aklıma bomboş güçlerin.
<laughs> Bu da benim şansımın güçlü olduğunu gösteriyor.
Ya ama Aa senin hakkın.
Benim son
Abi bu son hakkın bileceksin değil mi? Ha? Ağzına oturtturacağım.
Bekle bekle, ben zaten zor seviyorum.
Düşer aklıma bomboş gülüşlerin, dilemem manasız gülüşlerin.
Bir adet yıldız.
Şarkıyı bilmeden söylüyorum. Ne değil.
İki adet yıldız.
Düşer aklıma bomboş.
Üç adet yıldız. Bir anda bu kadarını çıkarmak bu kartlar neden bu kadar
Abi şimdi varsa abi ortaya çavuşu koyuyorum o zaman. Bismillah.
Bay bay.
Kimse bombanın patlayacağını düşünmez.
Abi eniştem doğum yapmış, bunu iptal edebiliyoruz mu?
Olmaz.
<laughs> Yok.
Eniştem doğum yapmış, bunu iptal edebiliyoruz mu?
Yok yok. Patlayacaksın mı acaba? Hadi patla.
Allahu Ekber!
<laughs> Bay bay. <laughs> Oğlum benim kafaya bak.
<laughs> Teşekkür ederim.
Oğlum benim kafaya bak.
Teşekkür ederim.